Al şuradan şunu.
Silah aldım ben.
Help!
Allah kahretmesin, mermi bitti değil mi?
I need a weapon. Help!
Burada burada çıkardım adamı ben.
Bunu sana lan.
Dayı adam var dayı önümde. Mermi yok bende. Volkan abi. Baygınmış o ya. Ters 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 ters.
Ha? Aşağı köşede mi?
Son bir kişi daha var.
Watch out!
Adam yedi benden. Heh tamam. Adamlar şurada.
Marked a location.
O da bana atmıyor.
Tamam. Üçü de gitti. Araba inmiş Emre oraya.
Marked a vehicle.
Lan.
Aldım aldım. Sizin arkanız. Yo, benim arkamda.
Kankalak. Başka yerde oyna gel.
Volkan abi aşağıda ocak var.
Aa,
Ocak.
Siz mi çatışıyorsunuz?
Evet, araba geldi.
Lan parayı hunharca harcadı da yok şimdi değil mi?
Şu vazı alıp gitsek mi buradan?
Amanın son dakika evlerden ateş etti la ben atlarken görüyor musun?
Bu ikili tamam.
Konuşuyorsun da fısır fısır duymadım iyi.
Bunlar ne yapıyorsun dayı bir gelme ya.
Lan. Manyak mıdır nedir ya? Ceket başkasına tebelleşiyor ya.
Ne ya dayı?
Araba arkamızda.
Araba gidiyor.
Arkamızda.
Watch out!
Burada bir kişi.
İyi adam ha, sağlam adam var. Gir, inme.
Bir kişi abi adam.
Neyse.
Bin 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 bin.
Benim ya. Ben onu dürbünsüz vurdum.
Adam
Araba çözmeye geldi yalnız ha.
neye uğradığını da şaşırdım. Arkadaşlar olabilir yakında.
Bunun lootu da iyidir belki.
Yok lan ne kadar da garip.
Bayağı iyiymiş.
Watch out!
Adam mı? Biri daha iniyor dayı ona yolun ortasında.
Watch out!
Şu ağaçta. Saklandığına.
Kavra geçmeye çalıştığına göre adamları var.
Aynen.
Watch out!
Tek mi baydınız, iki mi?
İki baydık.
Evet.
Birini bayıp çektik.
Marked a location.
Evet. Bunda.
Marked a location.
Soldan motorla tepelerine gideyim mi diyecek.
Kanka bize işaret atıyordu o arkadaşına.
Araba mı sesimi aldım?
Bak orada
Evet.
Marked a location.
tepe var. Karşı tepe.
Üstümüz var.
Şurası.
Marked a location.
Solda baygın.
Marked a location.
Baygın. Bir adam kaldı herhalde. Evet, benim baygın geldi.
Tamam. Benimki de geldi.
Bu. Bunlar da ya yukarıda bunlar.
Kanka adamlar Ruins'ten şey çağırmışlar. Fişek fişek. Tam 150 yönü. İniyordu fişekleri.
Dörtlü olduğunu varsaysak gene iki kişi var.
Watch out! Watch out! Watch out!
Tepedeler aynen. Baygın.
Ben çekeyim.
Biri daha vardı diyecektim ha. Tamam, sadece o iki kaldı abi.
Geri kalan bu ikili. Gördüm. Fuat, aldım.
Ama aldığında biter zaten.
We are number one.
Winner winner chicken dinner dedi. Bak çubuklu dayıya bak.
Bak kurdu, görüyor musun dayı?
Ta nerede kurmuş bak. Biz yan yana gelek diye uğraşıyor ihtiyar.
Biz dört koşuyoruz ya onu kurmak için.
Victory belongs to us.
Neyse mikrofonu şarjda ya onun. Bak bir de dans ediyor bak.
Bu bir de araba bulmuş. Bunları düşmana atacaksınız, düşmana.
32.
Oynayınca nasıl
Şuraya gidiyoruz da bu sefer, hadi.
Marked a location.
oynuyorum değil mi?
İçeride silah var abi, gelin.
Fuat orada çok fazla var.
Kanka sendeyim, buradayım, yanımda. Aldım bu kadar.
Geliyorum.
Emre bu önümüz var.
Arkamıza doğru.
Sağ karşıda var kanka, gösterme bak Emre.
Marked a location.
Fuat kaç.
Cover'dayım, cover'dayım. Sana konum atayım derken yedim de.
Gelmeniz lazım buraya.
Aldım ben Fuat abi.
Aynen aynen. Bu dibimizde kanka biri içeride, dikkat. Kanka sen o karşıdakini vurdun mu?
Dayı sen niye o kadar kötü oldun? Yok yok, ben kimseyi
Marked a
Şuradakini ben vurdum da leşi
vuramadım.
location.
gelmedi. Burayı vurdum.
Watch out!
Emre orada hala biri var.
Burada adamı burada yatıyor.
Adam ortada şurada.
Marked a location.
Tamam, son adam zaten ya.
Tamam.
Niye öyle oldu?
Aha.
Ne alakalı?
La la la, kulede adamlar var la.
Oğlum karanlık, ben hiçbir şey göremiyorum.
Deniz fenerinde adamlar var. Deniz fenerinde adamlar var.
Üste üste
Marked a
Deniz
bak, tepede
location.
fener.
adam.
Watch out!
La cipte de var la.
Aa.
Ciptekiler tamam.
Atladı.
Watch out!
Volkan abi orada. Şeker aman ha.
Adamlar nerede biliyor musun?
Tamam, senin üstündekinin biri çekildi dayı. Emre tam karşında adam var.
Aha.
Şurada.
Marked a location.
Gördüm.
O benzinliğe bir yere bakıyordu. Bak haberin olsun. Aa, benzinlikte adam var.
Watch out!
<laughs> Adamı vurdum lan. Gel
Emre arabaya bin de köprüye gel.
Gel buraya. Ha, şimdi.
Sizin gibi değilim.
Görevinden biri.
Köprü var.
Atıyor.
Köprü.
Atıyor.
Köprü atıyor da nerede atıyor bu? Adam bana da diyor lan.
İşaretiniz varsa hemen alırım. Hemen kafaya. Adam burada.
Watch out!
Dayı bitti mi, bayıldı mı o?
Dayı işaret attı, farkında mısın?
Yok, bir kişi daha var. Attım attım. 3 kişiler.
Şimdi benden istediğiniz şeyi öğrenebilir miyim bir daha?
Köprünün başında kılıç var ya kanka. O kılıcı çeksene.
Köprüye bak.
Atıyor Fuat. Ne dediğinizi anlamadım. Buggy geldi. Size
Nereye?
Buradaki 3.
buggy geliyor.
Nereye gidiyor? Evet.
Tamam döndüm ben de.
Ama yani başıma bela olacağım. Kafana çakacağım şimdi. Nereden ateş ediyorsun? Bir görebilir miyim senin o nur yüzünü? Nereden ateş ediyor lan?
Yine şurada adam var.
Marked a location.
Arabada geldi ona.
Arabada
Bitti orası.
o makineli kimdi Allah aşkına ya?
Nasıl bitti la?
Ne?
Dayı o takım bitti.
Nereden ateş diyor? Değil mi?
Arkamız atıyor yine.
Nereden ateş diyor?
Atıyor. Fuat.
Pıttı da pıttı ulan
Arka
Aa, aşağı düştüm
onu
sizde, ön taraf bende.
ben.
var ya ben bir
Bak aşağı düştüm.
yaksam var ya onun ateşi denge. Nerede la o?
Neredesin canımın içi sen?
Fuat bir daha soracağım. O dediğin olayı yapınca ne oluyor?
Kanka bir görevim var ya. O görevin bitmiş oluyor ha.
Hah, onu soruyorum işte.
Aynen onu hazır dibindeyken çek, sonra bir tane de asa kalacak.
Aa,
Fuat aşağı düştüm ben ya.
Ya adam şuradan
Şey bakayım.
Marked a location.
atıyor, şuradan Volkan abi.
biri şükür ya, biri böyle aydın.
Araba geldi.
Köprüden araba geliyor, köprüden araba geliyor.
Köprü altı tamam.
Buradan bir yerden ateş diyorlar lan. Nere buraya? Dibimden bir yerden, denizin içinden mi ateş diyorlar anlamadım.
Tamam vurdum DAYI onu, vurdum vurdum.
Buradan.
Elimde kılıç var. Açacağım Fuat onu.
Evet evet aç kanka, bir şey olmaz. Yere atabilirsin öbür kılıcı da. Sorun olmuyor. DAYI senin o ilk vurduğun yeri bir daha sislemişlerdi ha.
Marked a location.
Şurayı.
Allah Allah. Yine mi adam var lan orada?
I got supplies.
Bir bitmez. Lan ne vurdun? Adam burada yüzüyor.
Ha öbür taraf. Bu taraf değil.
Manyak neyine güveniyorsan. Arkadan vurup ölür melül.
Help!
Ya biliyordum ya. O sesi aldım ya.
Lan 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 nerede lan? Nerede?
Marked a location.
Burada burada mantarda ya.
Emre
Burayı aldım, sen aldın.
atabilirim. Attım dayı.
Don't give up.
Al.
Your teammates can still recall you.
Kaldırmada bitti. Selamun aleyküm 30 saniye.
Ama kanka son saniyeye kadar bir şey demedin. 18 saniye yetişmem mümkün değil. Nerede Fuat?
Tam karşındaki hurdanın arkasında.
İşaret atamıyorum.
İnternet var mı?
Emre adam sağında
Yapma
Ya ne
görünüyordu.
abi.
oluyor ya?
Help!
Abo önümde la.
Sol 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 dayıya gidiyor.
Hayda.
Diğeri de dayı da.
Burayı görmüyor musun?
Aa vurdu.
Nerede?
Tam arabanın dibinde bak, kendini kaldırıyor.
Emre.
Watch out!
Kaldır.
Volkan abi kımıldadı.
Gel. Kaldırıyorum.
Öldü. Ella.
Öldü öldü.
Dayı gitti.
Adam çıkarttırmadı la dışarı.
Öldü mü o?
Aa, çıkarttırmadı. Abi de herhalde beni vurdu ya. O mavi kılıcı kullandım ama. Direkt kavayı çıkar çıkarmaz geri döndüm lan.
13. Tamam. Sislemiş başka biri Olabilir ha.
Bak aşağıdayım.
Bu da bayıldı.
İleride de var bak, yolda da var.
Watch out!
Bak yolda da var bak. Yolda da var bak, sola geçti.
Yolda.
Awesome. Watch out!
Şuraya geçti, sola geçti.
Gördüm abi aynen. İki abi.
Finito. Kaldı 9.
Kaldıysa bir tane sağlam çocuk kaldı ya.
O arkanız
Help!
Adamsın. Mı aldın?
Aldın mı?
Şurada abi.
Daha var orada da.
Marked a location.
Abi gitme öne, gözünü seveyim, can basıyorum.
Help!
Kaldır kendini kaldır.
Volkan abi.
vardı, adam çekti.
Var.
Çok kötü bir yerde kaldım ya.
Baygını var Emre onun. Baygını var onun.
Abi şu an oynayamam.
Sağ alttan mı gitsin?
Evet.
Kanka yatıyorlar bunlara, dikkat et. Yata yata oynuyorlar. Solunda ikisi de. Öbürü de orada.
Daha var.
Çok güzelsin be. Oo.
Bunu gördüm.
Kanka yer değiştir, ev atıyor Emre o ev.
Bu ev var. Ev içi var.
Bir de sol var.
Bir de sol ev var ya. İyi yiyin birbirinizi yiyin. Az önceki vurduğum yerde biri vardı. Hala var.
Tam duvarın dibinde de bir kişi daha vardı.
Tamam çek çek çek.
Aynı duvarda. Kanka tam dibindeydi. Ha tam o kayada. Kaldı 3.
Evi darlıyordu.
Senin baygına doğru sallıyordu orada. Bir aşağıdaki ev vardı, bir de önüm vardı. Ha çıktılar Emre.
Ha gördüm.
Ağacın gelip de durduğu yere bari.
Evet.
Sıkıntı Sedo. Yine bunlarla kanka.
Aha.
Son adam mı?
Aynen.
Tamam onlar da alan dışı, ben de
Sol taraftaki ağacı çık istersen kanka.
Bırak çık.
Solunun açısı daha iyi.
Bırak çıkacaklar onlar zaten.
Gördüm.
Bırak onu, çekmen lazım onu.
Sağ duvarda kanka. Diğeri duvarda. Gördüm.
Tamam biliyorum abi. Gelecek mecburen gördüm.
Helal.
Awesome. We are number one.
Çamlı göbekli bir şey yaptım. Gel bu kadar gel. Sen silahsız yapamazsın gel. Beni de o kadar kurtardı şimdi, yalan yok. Hakkını yemeyeyim.
Yani.
Feda etti adam takım için kendini.
Yemedin ha.